Evet, Forza Özkanlar HADDİNİ BILBAO maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi sağdan hücum hazırlığında Forza Özkanlar. Pas geldi orada oyuncuya. İçeriye bir pas düşüncesi. Defans girdi araya. Geçti çalım. Fırat'a verme düşüncesi gelmedi. Adem'de kaldı top. Adem veremedi pası. Şimdi sağ tarafa bir pas. Uzaklardan bir şut. Erman'ın golüyle Özkanlar bir sıfır önde. Hızlı başladılar maça. Fırat alma düşüncesi topu aldı. Verdi Ersin'e. Ersin vurdu, defanstan döndü. Emrah verdi Adem'e. Adem'den ortaya Yakup'a. Tekrardan Emrah. Yükseltti topu. Alex'e doğru. Alex vurdu kafayı. Dışarıda out. Enan verdi Adem'e. Tekrardan Emrah. Fırat. Ortaya Alex'e. Alex'ten bir ara pası Ersin'e. Kaleci çıktı. Aldı topu. Hemen başlattı eliyle. Hücum hazırlığında Özkanlar. Güzel bir pas. Sol tarafa. Şimdi Erman'la top. Erman vurdu. Kaleci Gökhan. Erman kullanıyor korneri yerden. Dokunamadılar orada. Gökhan'la kaldı top. Hemen başlattı eliyle Ersin'e doğru. Ersin saklıyor topu. Geri döndü Fırat'a. Fırat kaldırdı Yakup'a. Yakup vuracak, uzaklardan vurdu. Dışarıda out. Özkanlar etkili başladı maça. Uzaklardan bir şut. Mükemmel bir gol. Kaleci Gökhan'ın ellerinin arasından gitti top. Özkanlar iki sıfır önde. Evet, Dinçer'in golüyle Özkanlar iki sıfır önde. HADDİNİ BILBAO biraz yavaş başladı maça. Şimdi Ersin vurdu. Defanstan döndü. Tekrardan Ersin'e kaldı top. Ersin saklıyor topu. Orada tellerde mücadele var. Geçemedi, defansın müdahalesi var. Korner. Korneri Fırat kullanıyor. Kaldırdı topu. Yakup kontrol etti. Çok iyi kapanıyor Özkanlar. Şimdi Fırat'a. Fırat içeriye. Ersin dokundu. Dokunamadı. Net bir pozisyon kaçtı orada. Dinçer verdi ortaya.
Tekrardan Dinçer. Verdi sağa Dinçer. Erman'a doğru. Top hala Özkanlar'da. Güzel bir pas. Açı daraldı. Güzel bir çalım izledik orada. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleci de geçti. Ayağından açtı biraz. Orada defansın müdahalesi var. Korner. Korneri kullanıyor Özkanlar. Yerden kullandılar. Şut pozisyonu olabilir. Yakup'u kapattı. Özkanlar topu kaybetmemekte ısrarlı. Şimdi Dinçer. Verdi ortaya. Orada geçme düşüncesi. Devam diyor hakem. İçeriye bir orta. Defansın müdahalesi var. Korner. Korner kullanıldı uzak tarafa doğru. Haddini Bilbao defansı orada Emrah. Emre uzaklaştırma düşüncesinde Dinçer izin vermiyor uzaklaştırmasına. Dinçer geçemedi orada. Şimdi Fırat. Fırat'tan çalım düşüncesi. Fırat saklıyor topu, geçti. Hızlı hücum şansı olabilir. Alex'e. Alex ayağından açtı topu. Geçemedi orada. Ersin bomboştu oysa ki. Şimdi kontra atak şansı Özkanlar adına. Ortaya bir pas. Şut pozisyonu arıyor Özkanlar. Dinçer tek pas verdi. Defansın bir müdahalesi daha var orada. Korner. Yakup şimdi sıyırdı topu orada. İlerliyor Yakup. Yakup tek başına uzaklardan vurdu dışarıda. Orada riskli hareketler. Şimdi Dinçer'de kaldı top. Dinçer sıyrıldı. Dinçer ilerliyor. Dinçer yerden vurdu dışarıda. Dinçer vurdu uzaklardan dışarıda. Ersin aldı önüne tehlikeli bir pozisyon. Ersin vurdu. Defans çıkardı. Gole giden topu çıkardı defans. Şimdi hızlı hücum şansı Efe. Sol tarafta Dinçer boştu, görmedi Efe. Erman'a bıraktı. Erman kaldırdı. Şimdi Yakup verdi pasını Fırat'a. Fırat ilerliyor. Sağ tarafta Ersin boş. Ersin içeriye düşündü. Fırat'ın biraz önünde kalıyor top. Out. Fırat. Ersin. Tek başına Ersin. Hücumda çoğalmakta zorlanıyor Bilbao. Şimdi Yakup koştu.
Ersin bıraktı Yakup'a. Yakup sıyrıldı, içeriye düşündü. Orada kalecide kaldı top. Hemen başlattı ile Efe. Efe bıraktı Erman'a. Erman vurdu uzaklardan. Kaleci Gökhan kurtardı. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazandı HADDİNİ BILBAO. Yakup topun gerisinde. İçeriye düşündü. Şık bir vuruş Alex'ten. Kalecide kaldı. Dinçer verdi sağ tarafa. Şimdi ortaya Efe'ye. Efe'den şık hareketler. Efe sıyrıldı. Kaleci Gökhan çıktı. Müdahale etti topa. Şimdi Alex verdi Fırat'a, hızlı hücum şansı. Ersin koşuyor sağ taraftan. Ersin'e pası biraz geç Fırat'ın. Şimdi Dinçer vurdu uzaklardan. Direkt dışarıda out. Yakup. Yakup topa bastı. Dinçer aldı topu. Dinçer Yakup'u geçemedi. Alex verdi Ersin'e. Ersin'den Fırat'a gelmedi. Top hala Ersin'de. Bir duvar pası Fırat'a. Fırat dar açıdan vurdu. Kalecinin müdahalesi var, korner. Fırat şimdi kullanıyor korneri. Korner kullanıldı Yakup'a. Yakup vurdu. Defansın müdahalesi var. Bir daha şut Yakup'tan dışarıda. Dinçer bıraktı Efe'ye. Bir ara pası düşüncesi Efe'den Erman'a geçmedi. Top hala Efe'de. Efe gönderdi uzak noktaya. Şimdi Fırat'ta top. Yakup hızlı bir şekilde ilerliyor. Fırat'a bırakmak istedi. Ersin'de kaldı top. Kaleciden çok net bir kurtarış. Yakup çaldı topu. Ve gol! Yakup'un golü. Hakem orada avantajı bıraktı. Yakup attı golü. HADDİNİ BILBAO farkı bire indiriyor. İlk yarıda son bölümlere girmiş bulunmaktayız. Yakup'un golüyle farkı bire indirdi HADDİNİ BILBAO. Kaleciden güzel bir hareket. Ama riskli bir hareket. Şimdi pasını verdi. Uzak noktaya Dinçer'e doğru. Erman'la kaldı top. Erman aldı. İçeriye düşündü. Yakup'ta kaldı top. Yakup her yerde bugün. Alex. Alex sürüyor topu. Araya güzel bir pas. Defanstan kritik müdahale. Fırat geçti. Fırat içeriye düşündü. Özkanlar defansı uzaklaştırdı. Şimdi Efe verdi sağ tarafa Erman'a. Dinçer'in koşusu var. Araya güzel bir pas. Emrah'tan kritik müdahale. Korner kullanıldı hemen. Efe bomboş orada. Topu kaldırdı, vurdu voleyi dışarıda. Yakup Fırat'a geldi. Fırat orada defansın müdahalesi var, korner.
Korner kullanıldı. Yakup vurdu voleyi. Kalecide kaldı. Hemen başlattı eliyle. Efe'ye bir pas. Efe süratli bir şekilde ilerliyor. Emrah çok temiz aldı orada topu. Erman. Orada Emrah yine çok kritik bir müdahale. Yakup'ta kaldı top. Alex araya verdi Ersin'e. Ersin tek başına. Ersin sıyrıldı. Vurdu. Defans kaleye gitmesine izin vermiyor topun. Şimdi Dinçer. Maçın temposu iyice yükseldi bu dakikalarda. Dinçer verdi sağ tarafa. Olmadı. Gol atışı hemen kullanıldı. Fırat verdi Ersin'e. Ersin'den tekrardan Fırat. Alex. Alex pas düşündü. Defansın müdahalesi var. Kaleye vurması lazım artık Bilbao'nun. Net bir pozisyon kaçtı sayın seyirciler. Alex. Alex çalım denedi. Alex geçti. İçeriye bir pas. Top direkten döndü. Orta şut karışım bir vuruş vurdu Alex. Top direkte patladı. Dinçer bomboş. Defansta büyük boşluk Bilbao'da. Dinçer geçti kaleye vurdu ve gol. Bu hatayı affetmedi Dinçer. Dinçer'in golü. üç bir önde Özkanlar. Dinçer'in golüyle Özkanlar üç bir öne geçti. Alex alamadı orada topu önüne. Şimdi Dinçer. Çok etkili bugün. Bıraktı sağ tarafa pasını. Orada pas yavaş. Avantaj diyor hakem. Yakup verdi Fırat'a. Fırat vurdu yerden ve gol. Fırat'ın golü. Bilbao tekrardan farkı bire indirdi. Ersin'in önünde presi var. Efe. Efe'nin pası hatalı. Fırat çaldı topu. Fırat Ersin'e bıraktı. Ersin kaleciyle baş başa. Dokunamadı topu Ersin. Oturmadı topu ayağına. Beraberliğe çok yaklaşmıştı Bilbao. Serbest vuruş kullanacak Özkanlar. Kullanıldı ve gol. Gökhan'dan şanslı bir pozisyon. Efe attı golü. Güzel bir gol Efe'den. Alex. Alex kaleciyle baş başa. Alex vurdu plaseyi. Mükemmel bir gol Alex'ten. Alex'in golüyle ilk yarı bitti. Alex'in şık golü. Çok teknik vurdu Alex. Fark tekrardan bir.
İkinci yarı başladı. İlk yarıda Sinan'ın son saniyelerde attığı golle durum dört üç. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi Adem gönderdi uzak noktaya. Orada kimse yok. Özkanlar'da top. Topun out'a çıkmasına izin verdiler. Dinçer. Ersin'den çok temiz bir top çalma. Ersin ilerliyor şimdi. Ersin sıyrıldı. Orada defansın müdahalesi var. Korner kullanacak Bilbao. Fırat kullandı korneri. Defans uzaklaştırdı Özkanlar'da, hızlı hücum şansı. Yakup hemen koştu defansa. Orada Adem topu çaldı. Top hala Özkanlar'da. Dinçer vurdu uzaklardan. Kaleci Gökhan'dan çok net bir kurtarış. Hemen korneri kullandılar. Adem'den çok kritik müdahale bu sefer. Şimdi Fırat. Fırat sıyırdı. Verdi Alex'e. Alex tekrardan Fırat vurdu yerden. Alex vurdu dışarıda. Çok net bir pozisyon kaçtı. Tehlikeli bir nokta olabilir. Hakem işareti verdi, bir şut dışarıda. Dinçer'de kaldı top. Verdi Erman'a. Şimdi Efe. Efe sıyırdı topu. İçeriye bir pas düşüncesi. Emrah girdi araya. Orada hatalı bir pas. Bir şut. Dışarıda defansın müdahalesi var. Korner. Alex ortaya döndü Adem'e. Adem kaldırdı topu. Defanstan döndü. Adem risk etmedi. Geriye dönmek istedi ama Erman'la kaldı top. Emrah izin vermiyor. Dinçer bir daha Emrah. Top Erman'da. Bıraktı Efe'ye. Efe vurdu uzaklardan. Dışarıda. Out. Fırat'la hücuma çıkıyor Bilbao. Fırat verdi. Pası yine yavaş Fırat'ın. Dinçer. Dinçer ikiye tek kaldı orada. Topu kaybetti. Fırat tek pas gelmedi. Top bir orada bir burada bu dakikalarda. Ersin çaldı topu. Tek pas Fırat'a. Fırat kaldırdı içeri Alex'e doğru. Alex kontrol etti orada topu. Ersin vurdu. Defanstan döndü. Şimdi Erman aldı, kafayla ilerliyor. Orada Erman'a yapılan müdahale faul. Serbest vuruş kullanılıyor. Direkt kaleye bir vuruş. Az farkla dışarıda.
Yakup. Alex'e. Şimdi Fırat. Vurdu ayağının dışıyla kaleci. Korner kazandı Bilbao. Hemen kullanma düşüncesinde. Kaldırdılar topu. Ersin kafayı vurdu. İstediği gibi vuramadı topa. Fırat ortada buluştu topla. Defansın müdahalesi var. Top tekrardan Alex'te kaldı. Alex uzaklardan vurdu. Kalecinin müdahalesi var. Korner. Şimdi hücum şansı Özkanlar için. Dinçer'e bir pas. Tekrardan tek pas, hızlı bir şekilde ilerler. Kaleciyle baş başa vurdu. Gökhan'dan çok net bir kurtarış. Şimdi Dinçer. Verdi sağ tarafa Erman'a. Erman vurdu kaleye. Az farkla dışarıda. Çok etkili geldi Özkanlar. Efe'de top. Döndü ortaya. Tekrardan Efe. Hücum hazırlığında Özkanlar. Dinçer topuk pası denedi. Geçmedi. Top tekrardan Dinçer'de. Dinçer sıyrıldı, vurdu. Korner. Korner kullanıldı uzak noktaya doğru. Efe göğsüyle kontrol etti. Geriye dönmek zorunda kaldı orada Efe. Şimdi sıyrıldı Efe. Araya güzel bir pas düşüncesi. Yakup izin vermiyor orada. Efe vurdu uzaklardan. Az farkla dışarıda. Evet, Yakup kullandı korneri. Ersin defanstan döndü. Ersin'den çok şık bir hareket. Ersin sıyırdı bir şut, yine defanstan döndü. Ersin maça ağırlığını koymak istiyor. Şimdi Adem. İçeriye bir pas. Alex'e gelmedi. Dinçer'den çok güzel bir ara pas Erman'a. Orada hakem devam diyor. Erman kendini yere attı net bir şekilde orada. Şimdi Adem. Fırat. Fırat'ın pası hatalı. Erman vurdu uzaklardan. Dışarıda out. Alex Ersin'i düşündü. Ersin'e sürekli markaj var. Topla buluşmasına izin vermiyorlar. Efe verdi terse. Araya pas Erman'a. Sol tarafa Dinçer'e. Dinçer vuracak gibi. Vurmadı. Bir şut. Defanstan döndü.
Orada bir şut out. Dinçer çok güzel bir pas araya. İstediği yere gönderemedi orada. Şimdi Fırat. Verdi Alex'e. Alex'ten tek pas düşüncesi gelmedi. Kornere gönderiyor, riske atmıyor. Korner kullanacak Bilbao. Bilbao korneri kullandı. Ersin'e gelmedi top. Çok şık bir hareket. Fırat çaldı topu. Fırat'tan bir çalım. Fırat araya vermek istedi. Geçmedi. Şimdi Alex'e kaldı top. Alex içeriye düşündü. Defansın çok net müdahalesi var orada. Hemen kullanıldı korner. Yakup vurdu uzaktan. Kaleci. Tempo iyice yükseldi bu dakikalarda. Dinçer verdi sol tarafa. Efe. Efe vurdu uzaklardan. Dışarıda out. Orada istediği yere gönderemediler topu. Şimdi Yakup. Yakup geçemedi. Dinçer. Dinçer vurdu uzaklardan. Gökhan kurtardı. Şimdi Efe. Erman. Erman biraz tempoyu düşürme düşüncesinde. Şimdi verdi pasını Efe. Efe'den çok güzel bir ara pas düşüncesi. Gelmedi, defans girdi araya. Gökhan uzaklaştırıyor topu. İyi top çeviriyor gerçekten Özkanlar. Derken topu kaybettiler. Orada Erman koştu, aldı topu. Adem geçmesine izin vermedi. Adem çaldı topu. Pas hatalı. Dinçer tek pas düşündü, kaleye vurmadı. Fırat geçemedi orada. Ersin. Bıraktı pasını Fırat'a. Fırat içeriye düşündü. Olmadı. Hücumda çok pozisyon harcıyor Bilbao. Sağ Erman'a. Efe. Dinçer. Çok iyi top çeviriyor. Vurdu uzaklardan ve gol. Bilbao defansta gerçekten sıkıntı yaşıyor bugün. Özkanlar farkı ikiye çıkardı. Şimdi orada bir gol pozisyonu ve gol.
Şevket koşuyor. Şevket'ten çok şık bir hareket. Verdi araya. Erman vurdu. Kalecide kaldı top. Şimdi Yakup. Fırat'a. Fırat'la hücum hazırlığında Bilbao. Fırat uzaklardan vurdu. Dışarıda. Fırat kullandı korneri. Alex baş başa kaldı. Alex vurdu. Kaleci başlattı. Şevket. Dinçer verdi Efe'ye. Efe'den Erman'a. Tekrardan Efe. Şevket çok iyi paslaşıyor gerçekten Özkanlar. Adem'in kafayla müdahalesi var. Şimdi Şevket'in önüne kaldı. Şevket bıraktı Dinçer'e. Bir şut. Kaleci Gökhan kontrol etti topu. Hemen başlattı eliyle Yakup'a, çok güzel bir oyun. Yakup vurdu. Korner. Korner kullanıldı. Özkanlar hücum başlayacak Dinçer'le. Dinçer uzak noktaya gönderdi. Erman geriye döndü Efe'ye. Tekrardan Erman. Erman verdi pasını Şevket'e. Şevket vurdu uzaktan. Dışarıda. Alex içeriye düşündü. Yakup. Ersin vurdu uzaklardan. Direkten dönüyor top. Fırat tekrardan verdi Yakup'a. Ersin'den bir şut daha. Out. Hemen kullanıldı. Kale vuruşu. Uzak noktaya Erman'a doğru. Erman alamadı orada. Emrah girdi araya. Out. Şevket verdi Dinçer'e. Dinçer vurdu uzaklardan, kaleci kurtardı. Adem verdi Fırat'a. Yakup'ta top. Yakup kaldırdı. Defansın müdahalesi var. Şimdi kontra atak şansı. Şevket sürüyor topu. Verdi Erman'a. Erman durdu. Geriye döndü. Süreyi kullanıyor Özkanlar. Ali de geriye döndü. Orada vuruş hatalı, Alex'in önüne kaldı. Şimdi Fırat vurdu ve gol. Kalecinin büyük hatası var. Fırat'ın golü. Maçın son dakikaları, fark ikiye indi.
Yakup vurdu. Az farkla dışarıda. Ve maç bitti. Özkanları tebrik ediyoruz.